Arkadaşlar merhaba, ben La Farma. Bugün size Valheim hakkında bilmeniz gereken birkaç önemli detaydan bahsedeceğim. Daha da detaylı bilgilere ulaşmak için aşağıdaki Twitch kanalımı takip edip oyun hakkında istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Nerede bu tüccar? Tüccar haritanızda Kara Orman bölgesinde aktif olur. Tüccara belli bir mesafeye yaklaştığınızda yeri haritadan belli olacaktır. Tüccarı bulmanın en kolay yolu bir gemiyle açılıp adaların kıyılarına yanaşmanız yeterli olacaktır. Tüccar ne satıyor? Tüccarda şimdilik 6 adet item satılıyor. Noel şapkası tamamen görsel, hiçbir etkisi yok. Cüce tacı karanlıkta önünüzü aydınlatır. Dungeonlarda bayağı bir kullanışlıdır. Ymir eti bazı silahların yapımında kullanılır. Megging Jort ağırlık kapasitenizi 300'den 450'ye çıkarmanızı sağlar. Olta ve balık yemi balık tutmanızı sağlar. Balık ve diğer yemekler hakkındaki detaylı bilgiyi bir sonraki videomda bahsedeceğim. Tüccara ne satılıyor? Yakut, kehribar, kehribar inci ve bunun gibi değerli eşya yazan itemları tüccara satabilirsiniz. Tezgah seviyesi nasıl artar? Tezgah ve ocak seviyesini arttırmak için üretim sekmesinde sol köşesinde yıldız olanları üretmeniz gerekmektedir. Ve bunların birbirlerine yakın olması gerek. Aksi takdirde oyun sizin bunu yerleştirmenize izin vermez. Madenler nerede çıkıyor? Her madenin çıktığı belirli yerler var. Bakır ve kalay kara ormanda çıkar. Kalayların farkı su kenarlarında bulunması. Demirler bataklıkta dungeonların içinde çıkar. Gümüşler dağlarda çıkar. Kara metaller ovada goblinlerden düşer. Madenler nasıl eritilir? Madenleri eritmek için kömür ocağı ve eritme fırını yapmamız gerekir. Kömür ocağının odun eklediğinizde size kömür verir. Eritme fırınının bir tarafına kömür, diğer tarafına madeni attığınızda belli bir süre sonra size işlenmiş şekilde bırakır. Nasıl ışınlanabiliriz? Işınlanmak için portal yapmanız gerekir. Portal sizin belirlediğiniz bir bölgeden diğer belirlediğiniz bölgeye ışınlanmanızı sağlar. Tek yapmanız gereken iki portalın isminin aynı olması. Hangi ağaç hangi odunu verir? Kayım ağacını kestiğinizde size ahşap verir. Huş ağaçları kaliteli ahşap verir. Meşe ağaçları huş ağacına göre daha fazla kaliteli ahşap verir. Çam ağaçlarından ağaç kütüğü düşer ve kara orman bölgesinde sık bulunur. Bataklıkta bulunan kadim ağaçlarından ise kadim kabuk düşer. Böyle içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun hakkında daha detaylı sorularınızı Twitch kanalıma misafir olup sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. La Farma Endüstri.